Merhaba arkadaşlar, Hamarat Bebek Örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve şık duran modellerden bir tanesi bağlama modelli örgü modelinin nasıl yapılacağını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha önce modeli bu şekilde hazırladım. 4 ilmek ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Özellikle hırka çalışmalarında, yelek çalışmalarının ön kısımlarında kolay ve şık duran modellerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar şişime rastgele ilmekler taktım ben. 26 ilmekten oluşan, anlatımım için yeterli olan ilmeklerimi şişime taktım ve yaklaşık 3 dişten oluşan haroşalarımı ördüm. Şimdi modelimizi kurabilmemiz için ilk etapta kenar patlarım için, yani yanlarımız için 2 ilmek düz şeklinde örmek istiyorum arkadaşlar. Bu iki ilmek yan kenarlarım için, son iki ilmeğim de kenarlarım için oluşacak. Ortadaki ilmek üzerinden de modeli kurmaya çalışacağız. İlk ilmeğimiz düz olacak. Hemen yanındaki ters, onun hemen yanındaki ters ve son ilmeğimiz düz. 4 ilmekten oluşuyor. Düz ilmeğimi ördükten sonra hemen yanındaki ilmeğim, iki ilmeğim ters ve bir ilmeğim düz. Yani 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters ilmek ördüm, bir düz ilmeğimi ördüm ve kenar 2 ilmeğim benim düz olarak kapanışı yaptığım ilmeklerim. Modelimi kurarken kenar ilmeklerimi baz almayacağım. Şimdi arkada ilmeğin geliş yönüne göre arkadaşlar bir ters, iki düz örmemiz gerekiyor. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz ilmeğim. İlmeğin geliş yönüne göre arka kısmından örgümüzü tamamlıyoruz. Kenar ilmeklerimiz yine geliş yönüne göre kapanışını yapacağız. Yeniden örgümde ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar iki ilmeğimi aldıktan sonra bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters şeklinde ikinci sıramı tamamlıyorum. Gidiş geliş olarak düşünürsek bu benim üçüncü sıram.
Sıramı tamamladım. Yeniden örgüm için arka bedene dönüyorum. Arka bedende ise bir ters iki düz şeklinde son sıramızı tamamlıyoruz. Yani iki sıra önden, iki sıra da arkadan 4 sıraya örgümüzü de tamamlamış olduk. Ve 4 ilmek ve katları üzerine kurulan bir model olduğunu belirttik. Sıramı tamamladım. Yeniden ön yüze dönüyorum. Artık bu yüzde örgüm için çalışma yapmam gerekiyor. İki ilmeğimi düz ördükten sonra arkadaşlar bir düz, iki ters, bir düz ilmeğimi baz alıyorum. Bakın bir düz, iki ters, bir düz ilmeğimi baz alıyorum. Düz ilmeğimin hemen yanındaki boşluktan şişimi geçiriyorum ve buradan sanki bir ilmek çıkarıyormuş gibi atarak şişime takıyorum. Şimdi ilk ilmeğimi birlikte alarak düz öreceğim. İki ilmeğimi yine ters örüyorum ve bir ilmeğimi yine düz olarak sıramı tamamlıyorum. Yani bir gördüğünüz gibi atış modeli yaptık. Önden ip bağladık. Sonra iki ilmeğimi tekrardan ters örüyorum arkadaşlar. İkinci modelime geliyorum. Bir düz, iki ters, bir düz. Düzün hemen yanından ipimi atıyorum. İlmek çıkarıp şişime takıyorum ve ilk düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Daha sonra takip eden iki ilmeğimi ters, bir ilmeğimi düz, iki ilmeğimi tekrardan ters örüyorum. Şimdi yeniden dörtlü çalışmamıza geldik. Gördüğünüz gibi bir düz, iki ters, bir düz. Düzün hemen yanındaki boşluktan şişimi geçirerek ilmeğimi çıkardım ve taktım şişime. Ve iki ilmeğimi birlikte alarak bir düz yaptım. İki ters, bir düz, iki ters. Ve son kez modelimi kuruyorum. Bakın 4 ilmek ve katları, ilki düz, ikisi ters, sonu düz. Ve hemen ilmeğimi çekerek taktım. İki tersimi örüyorum, bir düzümü örüyorum ve kapanışımı yapıyorum. 5. sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk örgümüzü. Arka yüze dönüyorum arkadaşlar. Ve yine ilmeklerim geliş yönüne göre tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Yani bir ters iki düz şeklinde sıramı tamamlayacağım. Yeniden ön yüze geldik arkadaşlar. Ve tekrardan 2 ilmek düzümü ördükten sonra düzümü düz, tersimi ters. Yani bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters şeklinde örgümü örüyorum. Sıramı tamamladım. Dönüyorum. Bu sefer bir ters iki düz arka yüzden. Sıra başına geldim. Dönüyorum arkadaşlar. Ve örgümün son halini paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi yeniden bağlama modeli yapacağız arkadaşlar ama burada çaprazlama yapmamız gerekiyor. Hemen modelimde de paylaşayım sizlere, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 adet. Şu an 3 oldu. İsterseniz bir sıra daha gidip gelebiliriz. Daha net modelin çıkması için. İstiyorsanız bu sırada yapabilirsiniz. Çizgileri daha kısa tutmak için. Ben modelim net çıksın istiyorum. Bir sıra daha örüp geleceğim. İstiyorsanız dediğim gibi kısa da tutabilirsiniz modelinizi. Her iki sırada bir de yapabileceğiniz gibi 4 sırada bir. Ama çift sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 4 ilmek yapabileceğiniz gibi 6 ilmek ve 8 ilmek katları gibi de bağlama modelini yapabilirsiniz. Ama ben 4 ilmek ve katlarında daha düzgün durduğunu fark ettim modelin ve 4'ün üzerine kurdum. Dediğim gibi tercih tamamen öreceğiniz modele göre size kalmış. Ve son sıramı da tamamladım. Daha net çıkacaktır şimdi. Aynen gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar modelimde?
Bu kez baştaki iki ilmeğimi ördükten sonra bağlama modeli yapmıyorum. Çaprazlama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için 3. ilmeğimi düz, 4. ilmeğimi ters, 5. ilmeğimi ters ördükten sonra bir düz, iki ters, bir düz, dörtlüyü alıyorum. Bağlama modelini çaprazlama olsun diye bu şekilde yapacağım. Yani her seferinde 1 ve 3 olarak değiştirme yapacağız arkadaşlar. Bağladıktan sonra iki tersimi ördüm, bir düzümü ördüm, iki tersimi örüyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. İki tersimi ördüm, bir düzümü ördüm, iki tersimi ördüm ve aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyorum. İlmeğimi çıkarıp ve sıramı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi çaprazlama yaparak bağlama modelimizi yaptık. Her iki haliyle de paylaşmak istiyorum size tersten de örünce. Ve sıramı tamamladım. Hemen gördüğünüz gibi son halini paylaşayım arkadaşlar. Dediğim gibi kenardan saydığınız zaman benim gibi aralıkları çok bırakarak da bağlama modelini yaparsınız. Bu da kısa versiyonuyla yapmış olduğumuz model. İster alttaki gibi ister üstteki gibi bağlama modelini kurarak yapabilirsiniz. Yani buradaki bir önceki pembemizdeki fark bağlama modelini kurduktan sonra tersler geldikten sonra bir gidiş bir geliş ve tekrar modelimizi kuruyoruz. Burada ise bağlama modelini birinci sıraya koyduktan sonra tersten geliyoruz. Bir gidiş, bir geliş, bir gidiş, bir geliş sıramızı tamamladıktan sonra modelimizi kuruyoruz. Böylelikle ikisinin arasındaki görüntü farkı bu şekilde. Hangisi hoşunuza gidiyorsa bu şekilde deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomda bağlama modeli ile hazırlanmış olan hırka anlatımını bulabileceksiniz. Ayrıntılı bir şekilde göstermiş olduk modelin yapım mantığını. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.